Batman Burada TV'den herkese merhaba değerli izleyenler. Artık seçime sayılı günler kaldı. Sayılı günler diyoruz çünkü 50 günün de altına düştük. 49 gün kaldı. İttifaklar netleşti. Cumhurbaşkanı adayları neredeyse netleşti diyebiliriz. Son imzalar belli olacak. Batman'daki son başvurular da sizlerle paylaşacağız. Anketleri paylaşacağız. Yeni ittifaklardan neler oldu onları paylaşacağız. İstiyorsanız ilk önce dünkü o flash gelişmelere bakalım. Yeniden Refah Partisi'nin bir anda 1-2 saat içerisinde karar verip Cumhur İttifakı'na dahil olması en çok konuşulan konu oldu. Hiç kuşku yok ki. Tabii ki partilere, özellikle siyasi partilere aday adayların başvuruları da bu senenin en çok konuşulan konusu. Çünkü bazı siyasi partilerde inanılmaz derecede artış var. Bazılarında da beklenenin altında başvuru var. Bu partileri de sizlere tabii ki paylaşacağız. Ama dediğim gibi ittifaklara bakalım. İttifaklarda artık partiler saflarını netleştirdi diyebiliriz. Zaten dün de son gündü bu konuda. Listelerden girecek partiler var. Örneğin Hüdapar'ın sadece ismiyle değil de AK Parti listelerinde seçimde yer alacağı konuşuluyor. Yine Demokrat Sol Parti ve Doğru Parti de isimleriyle olmasa bile bu seçime katılan partiler arasında. Cumhur İttifakı'nda zaten belli partiler. AK Parti, MHP, Büyük Birlik Partisi ve tabii ki dünkü katılan Yeniden Refah Partisi. Bunlar kendi amblemleriyle yer alacak. Hüdapar AK Parti'nin listelerinden gireceği için o amblemi kullanmayacak. Yine diğer tarafa baktığımızda, Millet İttifakı'na baktığımızda zaten partiler altılı masa adından da belli. Bunlar kendi amblemleriyle parti seçime girecek siyasi partiler. HDP'de ise aslında HDP'de şöyle diyebiliriz, birilerine gol atmış da diyebiliriz HDP. Özellikle kapatılma süreci, dilekçe süreci, ne olacak süreci bunlar tartışılırken bir anda Yeşil Sol Parti diye bir isim atıldı ortaya ki zaten var olan bir isimdi. Kamuoyunun pek bilmese de HDP bir anda Yeşil Sol Parti'den seçime gireceğini açıkladı ve aslında bugüne kadar yapılan bütün planları, belki muhalefetin yaptığı planlar, belki de iktidarın yaptığı planlar bir anda değişti. Çünkü HDP üzerine planlar kuruluyordu. HDP seçime giremezse ya da başvuru yapıp son anda listeleri iptal olursa, siyasi yasaklı olursa bunlar tartışılıyordu. Bütün bu tartışmaları boşa düşürdü HDP. Yeşil Sol Parti ile seçime gireceğini açıkladıktan sonra ve tabii ki sadece o da değil. 495 isme yanılmıyorsam siyasi yasak isteniyor ve bu 495 ismin sadece 10 ismini riske etmeyi düşünüyor HDP.
Geri kalan 485 ismi göstermeyecek. Yani sadece partiyi değil, isimleri de risk etmemeye özen gösteriyor hdp. Daha doğrusu Yeşil Sol Parti diyelim. Tabii anketlere geçeceğiz. Anketlerde son durum ne? Size birkaç tane anket firmasının son rakamlarını paylaşacağım. Ve 5-6 firmanın da ortalamasını paylaşacağız. Pardon, anketlere geçmeden önce Muharrem İnce konusu da var tabii ki. Özellikle konuşulan Muharrem İnce'nin ne yapacağı, neler yapacağı tartışılıyor. Muharrem İnce şu anda bugün itibariyle büyük ihtimalle imzalarını tamamlayıp Cumhurbaşkanı adayı olacak. Yani Cumhurbaşkanı adayı olacak dediğimizde Erdoğan, kılıçdaroğlu ve İnce yarışacak oluyor. Şu andaki en azından elimizdeki olan verilere göre Yeniden Refah Partisi'nde Fatih Erbakan'ın geri çekilmesiyle birlikte en yakın şu anda imza toplayan isim ise Sinan Oğan. Tabii Sinan Oğan'ın 100 bin imzaya ulaşıp ulaşmayacağı da henüz net değil. Eğer herhangi bir siyasi partiden destek almazsa Sinan Oğan'ın 100 bin imza toplaması da zor görünüyor. Tabii Muharrem İnce mevzusu da en çok tartışılan, en çok konuşulan mevzu. Muharrem İnce Cumhuriyet Halk Partisi lehine çekilecek mi yoksa seçimin ikinci tura kalmasına vesile olacak iddialarına bir şekilde destek verip seçime, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine katılacak mı? En çok merak edilen bu. Benim fikrimi soracak olursanız son dakikada çekilecek ve Cumhuriyet Halk Partisi lehine desteklerini açıklayacaktır diyorum. Tabii ki bu benim fikrim. Anketlere geçelim. Anketlerdeki aldığım anketler özellikle son seçimlerde yakın bilen ya da hemen hemen tutturan firmalar. 3 tanesi, o üçünü başa aldım. Diğerleri ise geçen seçimlerde tutturamayan ya da aslında bir bakıma eğer tabii ki deyim yerindeyse rezil olmuş anket firmaları diyeceğiz. Şimdi Avrasya'ya bakacağız. Avrasya son seçimleri bilen, hatta 16 Büyükşehir Belediyesi'nin AK Parti'den alınıp CHP'ye geçeceğini ifade eden bir firmaydı ve bu tahmininde de yanılmamıştı. Şöyle baktığımızda %31.9 AK Parti hala birinci parti olarak görünüyor. %29 da CHP ikinci parti. İyi Parti, hdp, mhp bunlar hemen hemen başa baş görünüyor. Başa baş dediğimizde mhp bunlardan 3 nokta daha aşağıda. hdp ve İyi Parti onlu rakamlarda seyrediyor. Yine Memleket Partisi'ne verdiği 1.6 ve TİP'e verdiği 1.6 en fazla dikkat çeken başlık. Yeniden Refah Partisi'nin 1.5 oyu, bunlar da ankette dikkat çeken başlık. Deva'nın, Gelecek Partisi'nin neredeyse görünmüyor olması da tabii ki yine bu anketin dikkat çeken bir diğer başlığı. Peki adaylar seçime girerse ne olacak diye de yapıyor anketini. Onu da paylaşmış bizlerle. Kemal Kılıçdaroğlu %53.5 ile ilk turda işi bitiriyor diyor ankete göre. Tabii Avrasya anket bunu diyor, biz demiyoruz. Recep Tayyip Erdoğan %39.7 ile Muharrem İnce 2.9 olarak görünüyor. Tabii ki bu anket yapılırken henüz Fatih Erbakan çekilmemişti Erdoğan lehine. Fatih Erbakan'ın da %2'lerde bir oyu görünüyordu o ankette. İkinci tura kalırsa diye tabii ki aynı anket yine %57'ye %43 olarak görünüyor. Yöneylem anket var. Yine bu anket firması da 2018 seçimlerinde ve yerel seçimlerde de aynı zamanda rakamları hemen hemen doğru tahmin eden firmalardan birisi. AK Parti %30, CHP %24, HDP %8.4 olarak görünüyor. İyi Parti burada HDP'nin biraz gerisinde 8.4 ile kalıyor. Tabii ki değişik rakamlar, şu şekilde değişik rakamlar. %10'un üzerine çıkan sadece iki parti bu ankette öne çıkan başlık. Onu da zaten özellikle sizler için seçmiştik. MAK anket biraz da hükümete yakın ama yine geçtiğimiz seçimlerde yakın bilgiler veren bir firmaydı. Kemal Kılıçdaroğlu'nun %46.5, Erdoğan'ın %42.4'te kalacağını söylüyor. Tabii kararsızları yüksek tutmuş burada. Diğer adayları sormamış burada. Bunu da not olarak düşelim. Siyasi parti olarak baktığımızda da AK Parti'nin %34, CHP'nin %26, İyi Parti'nin %13, HDP'nin %9.3, MHP 6.3 ve diğer partilerin ise yine oranlarının son derece düşük olduğu bir anket olmuş MAK'ın anketi. Genar, hükümete yakın bir firma. Diğer seçimleri, geçen seçimleri de tutturamayan bir parti ama bu anketi de tabii ki sizlerle paylaşacağız. Genar'ın anketinde AK Parti çok büyük bir fark atıyor. %40.7 oy oranıyla geçtiğimiz seçimlerin de üstüne çıkıyor neredeyse. Cumhuriyet Halk Partisi %23, HDP 10.8, MHP %7.6, İyi Parti %7. En dikkat çekici ise Memleket Partisi, yani Muharrem İnce'nin 4.7 alacak olması iddiası tabii ki diyelim buna.
Bu rakamlara göre baktığımızda çok rahat bir şekilde hem meclis çoğunluğunu hem de Cumhurbaşkanlığını Cumhur İttifakı'nın almış olduğunu görüyoruz. Muharrem İnce'nin CHP tarafına kayacak olması da sonucu değiştirmiyor. Bu anket şirketine göre, Genar'a göre diyelim. Artı bir anket şirketi de yine hükümete yakın bir firma. %31.1 göstermiş AK Parti'nin oy oranını. Cumhuriyet Halk Partisi %27.9, İyi Parti 12.2, HDP 11.6, MHP ise baraj altında kalıyor 5.7 ile. Yine dikkat çeken Memleket Partisi'nin oy oranı 3.2. Burada da son derece yüksek olduğunu görüyoruz. Yani hükümete biraz yakın olan firmaların, anket firmalarının Memleket Partisi'nin oylarını yüksek çıkardığını ya da yüksek çıktığını görüyoruz o anketlerde. Dikkat çekici diğer husussa şu ana kadarki anketlerimizde Deva Partisi'nin ve Gelecek Partisi'nin oylarının düşük olması, özellikle Gelecek Partisi'nin sıfırlarda seyretmesi dikkati çekiyor. Yine Optimar, hükümete yakın bir anket firması, Recep Tayyip Erdoğan'ı %47.4, Kemal Kılıçdaroğlu'nu ise %45.3 olarak bulmuş son rakamlarda. Hükümete yakın olduğunu altını çiziyoruz ve rakamı bir daha tekrarlıyorum. Optimar, Recep Tayyip Erdoğan %47.4, Kemal Kılıçdaroğlu %45.3 görünüyor. Tabii Muharrem İnce'ye de %6.5 verilmiş burada. Yani şu anlama geliyor. Muharrem İnce'nin destek vereceği tarafın ikinci turda seçimi kazanacağını söylüyor Optimar. Şöyle bir 5 anketin de ortalamasına bakalım, anketleri bitirelim. Türkiye raporu, PR, ORC, Alf, Aksoy ve Ada Araştırma şirketlerinin ortalaması. Bütün bu firmaların ortalamasına baktığımızda Cumhuriyet Halk Partisi lideri Kemal Kılıçdaroğlu %54.23, Recep Tayyip Erdoğan %45.77'de kalıyor. 5 anket firmasının ortalamasına baktığımızda. Evet, anketler böyleydi. Anketlere baktığımızda aslında bazı şeyleri artık yavaş yavaş netleşmiş olduğunu da görüyoruz. Özellikle az önce de ifade ettiğim gibi bazı siyasi partilerde başvuru sayıları ikiye katlandı. Örneğin Cumhuriyet Halk Partisi bugün bitirdi aday adaylığı başvurusunu ve geçtiğimiz seçimlere oranla başvuru sayısını ikiye çıkarmış, iki katına çıkarmış olarak gördük. Bizler de onu rakamlarla teyit ettik. AK Parti'ye Batman'da 30 başvuru var. Bugün temayül yoklaması da yapılıyor Batman'da. Fakat az çok herkesin de siyaseti takip eden, Batman'da takip edenlerin de bildiği gibi AK Parti'nin birinci sıra adayı Ferhat Nasıroğlu olarak artık kesinlik kazanmış gibi görünüyor. Yani bu temayül yoklamasının da bir bakıma geriye kalan 4 sıra için olduğunu da görmüş oluyoruz. İfade ettiğim gibi seçime 49 gün kaldı. Bugün, yarın artık aday adaylıkları başvuruları bütün siyasi partilerde sona eriyor. Bu siyasi partilerin süreçleri sona erdiği gibi Batman'daki netleşen aday adaylıklarını bir program altında, bir başlık altında sizlerle yine buluşturacağız ve tabii ki 9 Nisan'ı bekleyeceğiz. 9 Nisan'da adaylar netleştikten sonra hızlı bir seçim süreci, seçim havasına girilecek. Tekrar görüşmek dileğiyle.